Merhabalar gençler, yazılı hazırlık videolarıyla devam ediyoruz. 11. sınıf ilk senaryoyu çözmüştük. Şimdi bir diğer senaryoyu inceleyeceğiz beraber. Birinci soruya bakalım. 0,2 molar 300 milim magnezyum nitrat çözeltisi ile 0,5 molar 200 milim alüminyum nitrat çözeltisi sabit sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre iyonların derişimini istiyor benden. Gençler, farklı çözeltileri karıştırdığımızda ne yapıyorduk? Öncelikle her bir tuzun molünü bulacağız. M eşittir M bölü V'den her bir tuzun molünü buluyorum. İlk tuz 0,2 molar, çözelti 0,3 litre. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 0,06 mol magnezyum nitrat olduğunu buldum. Hemen diğer tuzun da molünü hesaplayalım aynı şekilde. 0,5 eşittir M bölü 0,2 litre. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 0,1 molde alüminyum nitrat olduğunu gördüm. Şimdi tuzları iyonlarına ayırıyorum. Magnezyum artı 2, 2 tane de nitrat var. Diğer tuz da iyonlarını ayırıyorum. Alüminyum artı 3, 3 nitrat eksi 1. Şimdi kaç bulmuştuk bunun molünü? 0,06. O zaman suya verdiği magnezyum iyonu da 0,06. Nitrat 0,12 mol. Bu 0,1'di. O zaman suya verdiği alüminyum da 0,1, nitrat 0,3. A şıkkı bana nitrat iyonlarının derişimini soruyor son durum için çözeltiler karıştırıldığında. M eşittir M bölü V yapıyoruz nitrat için. Bakın nitrat iki tuzda bir arada bulunuyor. Yani 0,12 ile 0,3 topladığımda toplam nitrat mol sayısı 0,42 oluyor. Burada iki çözelti karıştırıldığı için artık V toplamı alacağım. Bakın ilk çözelti 300 milim, ikinci çözelti 200. Yani toplam hacim 500 mililitre, litreye çevirdim. 0,5 litre. O zaman gençler ben nitrat iyonlarının molaritesini 0,84 buldum. B şıkkı magnezyumu ve alüminyumu soruyor. O zaman magnezyum için molarite hesaplıyoruz. Bakın magnezyumun mol sayısı kaçtı son durumda? 0,06, V toplam 0,5 demiştik. O zaman magnezyumların molaritesi de son durumda 0,12 molar oldu. Bir diğer iyonum alüminyum artı 3, onu da bulalım. Bakın burada kaç olduğunu bulduk molünün? 0,1. Toplam hacim 0,5. Demek ki alüminyum artı 3 iyonları derişimi de 0,2 molar olacakmış. İkinci sorumuz 1 atmosfer basınçta 22,2 gram kalsiyum klorür katısı 500 gram suda çözünerek hazırlanan çözelti için kaynama ve donma noktalarını bulun diyor. Şimdi gençler öncelikle bir şu tuzun molünü bulalım. 22,2 bölü MA'sı 111.
Elimde 0,2 mol kalsiyum klorür var. Bir de molalite hesaplayacağım. Molalite neydi? N çözünen bölü, yani çözünenin molünü çözücünün kilogramına bölüyorduk. Burada çözücüm su. Kaç bulduk tuzun molünü? 0,2. 0,2 bölü 500 gram su kilograma çevirdim. 0,5. Bu işlemi yaptığımda molalitenin 0,4 olduğunu gördüm. Şimdi neydi benim kaynama ve donma noktası formülüm? Kim diye kodlamıştık değil mi? Delta TK eşittir K çarpı iyon sayısı çarpı molalite. Bakın şu kaynama noktası sabiti. Soru zaten parantez içerisinde veriyor bunları. I dediğim iyon sayısı, M dediğim molalite. O zaman gelin A şıkkını hesaplayalım. Şu kalsiyum klorürü bir iyonlarını ayırayım, iyon sayısını görün. Kalsiyum artı 2, 2Cl eksi 1, bir tane kalsiyum, 2 tane klorür, totalde 3 tane iyonum var. Bunu da bulduk. Artık formülde yerine yazabilirim. Bakın kaynama noktası sabitini 0,52 vermiş. Benim tuzum kaç iyonluydu? 3 iyonluydu. Şurada bulduk. Molaliteyi kaç bulduk bakın? 0,4 bulmuştuk. Ben size bu işlemin sonucunu söyleyeyim. 0,624. Yani kaynama noktasını bu kadar yükseltiyormuş tuz. Siz suyun bir atmosfer basınçta kaç derecede kaynadığını biliyorsunuz? 100. O zaman 100'ün üzerine 0,624 eklediğimde çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı 100,624 derece oldu. Hemen B şıkkını yapalım. O da kim? Delta TD eşittir K çarpı iyon sayısı çarpı molalite. Eğer bu tuz değil de moleküler bir katı olsaydı şeker gibi i'yi almayacaktık. Delta TD eşittir. Bakın donma noktası sabitinde parantez içerisinde 1,86 verdi. Benim tuzum kaç iyonluydu? 3. Molaliteyi kaç bulmuştuk? 0,4. Burada 2,232 derece. Yani bu kadar düşürmüş donma noktasını. Biliyorsunuz bir atmosfer basınçta su 0 derecede donuyor. Yani siz sıfırdan 2,232'yi çıkardığınızda çözeltinin donmaya başlama sıcaklığının eksi 2,232 derece olduğunu bulmuş oldunuz. Üçüncü sorumuz çözünürlük hesaplaması. Aşağıda çözünürlük sıcaklık ilişkisi gösteren grafiği verilen X tuzu için diyor A ve B şıkkı vermiş. Şimdi çözünme sırasındaki enerji değişimine göre sınıflandırın. Bakın gençler, 10 santigrat derecede 100 gram suda ne kadar X çözülüyor? 15 gram. Sıcaklığı 20 dereceye ısıttığımızda ne kadar X çözebiliyor? 45 gram. Yani sıcaklık artmış, çözebileceği miktar da artmış. Yani çözünürlük artmış. O zaman gençler ne diyorduk? Sıcaklıkla çözünürlük doğru orantılıysa endotermik çözünme diyorduk değil mi? Yani bu tepkime ısı alan Endotermik bir tepkimeymiş. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artarsa endo, sıcaklık arttıkça çözünürlük azalırsa egzotermik diyorduk. A şıkkını hallettik. B şıkkı 20 derecede hazırlanan doymuş çözeltinin sıcaklığı 10 dereceye düşürüldüğünde 45 gram X tuzu çöktüğüne göre 20 derecede hazırlanan ilk çözelti kaç gramdır diye soruyor. Şimdi şöyle yapacağız gençler. Önce grafiğe bakıyoruz. Bakın 10 derecede ne kadar çözüyordu? Şuraya yazmıştık. 45 gram çözüyordu. 20 derecede pardon 15 gram çözüyordu. 20 derecede 45 çözüyor. Ben 20 derecede hazırlanan çözeltiyi 10 dereceye soğuttuğumda bakın ne kadar fark var arada? 45'ten 15 çıkarın 30. 30 gram X çöker diyeceğiz değil mi? O zaman bu kaç gram su için hazırlanmıştı? 100 gram. Şöyle bir oran orantı kurabilir miyiz? Hocam 20 derecede 100 gram su ile hazırlanan çözelti 10 dereceye soğutulduğunda ne kadar X çöküyor? 30 gram X çöküyor. Bakın soru bana elimdeki çözelti 10 dereceye soğutulduğunda 45 gram X çöker diyor. O zaman ben elimde ne kadar su var bunu hesaplayabilirim. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 100 çarpı 45 bölü 30'dan elimdeki su miktarı 150 grammış. Bunu buldum. Şimdi bana 20 derecedeki çözelti kaç gram diye soruyor. O zaman 20 dereceyi bir grafikten okuyalım. 20 derecede 100 gram su, bakın grafiğe ne kadar X çözebiliyordu? 45 gram X çözüyordu. Bakın elimde ne kadar su var benim 20 derecede? 150 gram su var. O zaman 150 gram su bu sıcaklıkta ne kadar X çözer diyeceğiz. Ben size söyleyeyim gençler. Burada X 67,5 gram geliyor. O zaman 150 gram su 67,5 gram X çözüyor. Çözelti toplam ne kadar oluyor? 150 ile 67,5'u topladığımda 217,5 gram oluyormuş benim 20 derecedeki çözeltim. Yine bir çözünürlük sorusu. Bir X tuzunun çözünürlüğünün sıcaklık ile değişimi aşağıdaki tabloda verilmiştir. A şıkkı diyor ki 10 derecede hazırlanan doymuş çözeltinin kütlece yüzde derişimi. Bakalım. Bakın gençler 100 gram su var 10 derecede. 10 derecede ne kadar X çözmüş? 25. O zaman benim 10 derecedeki çözeltim kaç gram? 125 gram. Şöyle yapacağız. Hocam 125 gram çözeltide ne kadar X var? 25 gram X var. O zaman 100 gram çözeltide ne kadar X var deyip kütlece yüzdeyi hesaplayabiliriz. 100 çarpı 25 bölü 125'ten benim 10 derecedeki çözeltim kütlece %20'likmiş. A şıkkını hallettik. Şimdi bakın yine sıcaklık artmış. 100 gram suda çözebileceği miktar da artmış. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyorsa nasıl bir tepkimeydi bu? Endotermik ısı alan bir tepkimeydi. Gençler endotermik bir tepkime ortamın sıcaklığını ne yapıyordu? Düşürüyordu değil mi? Yani 10 derecedeki suya X tuzu ilave edildiğinde ne olacak bu X tuzu çözünürken? Ortamdan ısı alacak. Çözeltinin sıcaklığı 10 dereceden düşük olur diyeceksiniz.
Beşinci sorumuz, aşağıda verilen reaksiyonları endotermik veya egzotermik olarak sınıflandırınız demiş. Gençler bakın A şıkkı yanma tepkimesi. Yanma tepkimeleri azotun yanması hariç egzotermikti. Burada azotun yandığını görüyoruz. Yani bu bir endotermik tepkime. Kalsiyum gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye biz ne diyorduk? İyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi de yine neydi? Endotermikti. Yani A ve B şıkları endotermik. C şıkkı asit baz tepkimesi. Asit baz tepkimeleri bildiğiniz üzere egzotermik, ısı veren tepkimeler. CH4 metan gazının yanması, yanma tepkimeleri egzotermikti. Azot gazının yanması hariç. Yani endo endo, egzo egzo şeklinde olacak 5. sorumuz. 6. soru, bir tane denklem vermiş, birer molleri tam verimde tepkimeye girdiğinde en fazla kaç kilokalori enerji açığa çıkar diyor. Öncelikle gençler şu tepkimenin bir entalpisini hesaplayalım. Nasıl hesaplıyorduk? Delta H eşittir. Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamından girenleri çıkarıyorduk. O zaman başlıyorum. Bakın ürünlerde 3 mol karbondioksit var. 3 çarpı delta H CO2. Bakın CO2'nin entalpisi eksi 94 artı. Ürünlerde 4 molde su var. 4 çarpı suyun delta H değeri eksi 54.8'miş. Ürünleri yazdım. Şimdi girenlere bakıyorum. Bakın oksijen gaz halde kararlı element, kararlı elementlerin oluşum entalpisi 0 kabul ediliyordu. Oksijeni çizdim. Sonra 1 mol C3H8 var. C3H8'in entalpisinde eksi 24.8 vermiş. Bu işlemi yaptığımızda ne geliyor sonuç, ben size söyleyeyim. Eksi 476.4 kilokalori. Yani şu tepkimenin entalpisi eksi 476.4 kilokalori olacakmış. Ama bitmedi. Bana birer molleri tepkimeye girsin diyor. Şimdi o reaksiyonu bir yazalım. Tepkime denklemini bir daha yazıyorum. Onun sınıftan hatırlayın bunları. Ne yapıyorduk artan madde problemlerinde? Başlangıç, tepkime, bir de sonuç diyordum. Bundan da 1 mol alınmış, bundan da 1 mol alınmış. Burada oksijenin bittiğini görüyorum. Bakın 1'e 5 ise 1'e 1 bölü 5'ten şundan ne kadar harcanmış? 0,2. O zaman 0,8 mol C3H8 artmış. Ne kadar karbondioksit oluşmuş bakalım. 1'e 3 ise 0,2 ile 3 çarptım. Karbondioksitten 0,6 mol. 1'e 4 ise 0,2 ile 4'ü çarptım. H2O'dan da 0,8 mol oluşmuş. Şimdi şöyle yapacaksınız. Bakın. İster C3H8'i kullan, ister oksijeni kullan, fark etmez. Ben C3H8'i kullanacağım. Şimdi bakın tepkimeye. 1 mol C3H8 yandığında, değil mi? Tepkime denkleminde C3H8'in katsayısı 1. 1 mol C3H8 yandığında ne kadar ısı açığa çıkıyor bakın.
476.4 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Bakın burada ben ne kadar C3H8 harcadım? 0,2 mol. O zaman hocam 0,2 mol C3H8 yansa ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğim. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 95.28 kilokalori ısı açığa çıktığını buldum. Dediğim gibi C3H8'den de yapabilirsin, oksijenden de yapabilirsin. Yedinci soru bağ enerjileriyle ilgili. Bu sefer gençler ne yapıyorduk bağ enerjilerinde? Hani az önce ürün eksi giren yaptık ya, burada giren eksi ürün, yani kırılan bağlar eksi oluşan bağlar diyorduk. Aklınızda kalsın diye ben giren eksi ürün diye yazacağım. Şimdi önce bir şunu açmamız lazım tabii ki. Ben açayım size şöyle molekülleri. Karbonlar arasında üçlü bağlar var. Klor biliyorsunuz tekli bağ yapıyor. Şöyle karbonları bağladım. Karbonlara 2 hidrojen bağladım. 4 tane de klor bağlamamı istiyor. Onları da bağladım. Sizin için Lewis yapılarını şöyle eşleşmemiş elektronları koymadım artık. Bağlar önemli burada. O zaman başlıyorum. Delta H eşittir. Bakın girenlerde kaç tane karbon hidrojen tekli bağı var? 1, 2. O zaman 2 çarpı karbon hidrojen artı. Bakın bir tane de karbon karbon üçlü bağı var. Sonra girenlerde 2 tane de klor klor tekli bağı var. Evet, girenleri hallettik. Yani kırılan bağları yazdım. Şimdi oluşan bağları yazacağız. Bakın 1, 2. Yine 2 tane karbon hidrojen bağı var. O zaman şuradaki karbon hidrojenler birbirini götürdü. Artı bakın bir tane karbon karbon tekli bağı var. Artı sayıyorum 1, 2, 3, 4. 4 tane de karbon klor tekli bağı var. Artık bu bağ enerjilerini yerine yazabilirim. Karbon karbon üçlü bağının enerjisi 835 artı. Klor klor tekli bağının enerjisi 2 çarpı 242 eksi karbon karbon tekli bağı 346 artı 4 çarpı karbon klor tekli bağı, bu da 326. Bu işlemi yaptığımızda gençler delta H eksi 331 kilojül geliyormuş. Son sorumuz Hess yasası. Bakın bana 72 gram sıvı haldeki suyun buharlaşması için gerekli olan enerji kaç kilojüldür diyor. Yani H2O sıvıdan gaz hale geçsin. Benden şu tepkimeyi elde etmemi istiyor. O zaman bakalım. H2O sıvısı nerede şu tepkimelerde? Bakın birinci tepkimede. Ama burada ürünlerde ben girenlerde olmasını istiyorum. O zaman birinci tepkimeyi ne yapıyoruz gençler? Ters çeviriyoruz. Yazıyorum.
H2O sıvısı eşittir H2 gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı. Bir tepkime ters çevrilirse entalpi işaret değiştiriyordu. Yani artık artı 285.8 oldu. H2O gaz burada ürünlerde, yine ürünlerde olsun istiyorum. Yani ikinci tepkimeyi aynen bırakıyorum. H2 gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı eşittir H2O. Bunun da entalpisi eksi 241.8'miş. Taraf tarafa toplayalım bakalım sağlamam doğru mu? Hidrojen gazı birbirini götürdü. Oksijenler birbirini götürdü. O zaman ben H2O sıvısının H2O yani buharlaşması için gereken ısı miktarını hesaplamış oluyorum. Bakın sağlamam da doğru. Şunu elde etmek istiyordum zaten. Burada delta H gençler 44 geliyor. Yani 1 mol suyun buharlaşması için 44 kilojül ısıya ihtiyaç varmış. Ama bana 72 gram suyu soruyor. MA'sını vermeyi unutmuş. H2O'nun MA'sı 18 gençler. 72 bölü 18'den bana 4 mol suyun buharlaşması için ne kadar ısı gerekir diyor. Bakın şöyle yapalım. Şurada katsayısı kaç H2O'nun? 1. Hocam 1 mol suyun buharlaşması için ne kadar ısı gerekiyordu? 44 kilojül. O zaman 4 mol suyun buharlaşması için ne kadar ısı gerekir? 4 katı yani 176 kilojül ısı gerekiyormuş. Evet, böylelikle diğer senaryoyu da çözmüş olduk gençler. İyi çalışmalar.